Evet, Medyarota takipçileri, e, Kahramanmaraş istikametine devam ettiğimiz yolda Türkoğlu'na uğradık. Türkoğlu'nda bir dostumuz, e, Sakarya'da görev yapan, aslında Kahramanmaraşlı e, Ali Akıllı var. Eğitim Bir Sen Sakarya Şube Başkan Yardımcısı. Aynı zamanda İHH e, İl Yönetim Kurulu'nda.
Evet.
Kendisi e, İHH ile yaptığı çalışmalarla da aslında çok iyi biliniyor. Tam da arama kurtarma ekibi. Ailesinin yanına depremin ilk saatlerinde geldi. E, buranın durumuyla alakalı artık ben sözü ona bırakayım, o anlatsın.
Eyvallah. Deprem sabahı dört buçuk gibi biz olayı öğrendik. Saat altı gibi Sakarya'dan hareket ettik. Akşam saatlerinde trafik çok yoğundu. Kar tipi, buz, çok zorlu şartlarda buraya geldik ve çok yoğun bir trafik vardı. Çok zorlu şartlarda buraya geldik. Geldiğimizde yıkımın büyük gücünü gördük. Zaten gün boyunca radyodan canlı olarak haberleri dinliyorduk. İnternetten bilgiler bize geliyordu yıkımın çok büyük olduğuyla alakalı. Geldiğimizde de gözlerimizle görmüş olduk. Gelir gelmez ilk önce ne yapabiliriz? Bir koordinasyon, hemen e, kriz merkeziyle görüştük. AFAD'ın kriz merkeziyle, burada yetkili valilerimizle görüştük. Kendi İ H A'nın koordinasyon merkeziyle görüştük ve çalışmalara bir an önce başlamış olduk.
Hı hı.
Arama kurtarma ekiplerimiz zaten enkazda yirmi dört saat üzerinden çalışıyorlar. Ee, bizler de ne yaptık? Ee, yardımlarla ilgili daha çok gıda yardımları, kıyafet yardımları, battaniye, çadır yardımları gibi yardımlar üzerinden ve bilgi aktarımı, nerede ne sorun var, işte ekiplerimiz nereye nasıl ulaşabilir, ne kadar hızlı ulaşabiliriz, bunlarla ilgili çalışmalar yürütmüş olduk. Ee, ilk günlerde elektrik, su, doğalgaz hiçbir şey yoktu. Bugün de hala doğalgaz gelmedi ama elektrik ve su kısıtlı da olsa belli bölgelere verilmeye başlandı. Ee, yardım tırları gelemiyordu, trafik çok yoğundu.
Evet.
Artık onlar da açılmış oldu. Enkazlar yavaş yavaş temizlenmeye başladı. Yollarda çok ciddi sıkıntılarımız vardı. Şehir içi yollarda da trafikte de sıkıntılarımız vardı. Şu an itibariyle yardım tırları gelebiliyor. Trafik açıldı. İnsanların aslında çok fazla kıyafet geliyor. Şu an çok kıyafet ihtiyaç kalmadı.
Evet.
Çok detay yardıma da ihtiyaç kalmadı.
Bu, bunları değinelim aslında.
Evet.
Değinelim aslında çünkü biz Kırıkhan'da da yine gelirken Nurdağı'nda da e, ya da işte bunları aktarmaya çalıştık. E, özellikle köy bölgelerinde e, ihtiyaçların olduğunu bize bildirdiler.
Evet. Çok fazla çadır ihtiyacı var.
Sen biraz bu noktada evet bunların neler olduğunu anlatırsan Ali.
Evet. Özellikle evet, çünkü adam insanların evleri yıkıldı ya da hasar gördüğü için çok fazla çadır ihtiyacı var. Seyyar tuvalet ihtiyacı var. Ciddi bir sorun seyyar tuvalet şu an için bu şeyde seyyar tuvalet ihtiyacı var.
Evet.
Gıda ihtiyacı devam ediyor. Yine gıdaya her zamanki gibi ihtiyaç var. Ama onun dışındaki şeylere çok fazla gerek kalmadı.
Gıdayı çeşitlendirir misin? Çeşit gıda da işte kuru bakliyat, kuru bakliyatın pişirebileceği.
Daha çok temel gıda malzemeleri diyelim. Hani e, evet, odun dağıtımı falan da olabiliyor.
Şimdi onunla da karşılaşıyoruz çünkü. Hı hı.
Şimdi doğalgaz da verilecek. Yıkılmayan sağlam evler, Çevre Şehircilik Bakanlığı evleri gezdi artık, kontrol ediyor.
Hı hı.
Sağlam olanlara girilebilir izni vermeye başlayacaklar sanırım yakında. Doğalgaz da verildiğinde pişirmede sorun yaşandığını düşünmüyorum.
Lokal sorayım. Türkoğlu ne kadarlık nüfusa sahip?
Türkoğlu şehir merkezi olarak yirmi binin üzerindeydi ama köylerle birlikte elli bin altmış bin civarında bir nüfusu vardı.
Nasıl, nasıl şu andaki durum peki?
Yani şu an ana arterlerin tamamı yıkılmış durumda. Yeni apartmanlar da dahil olmak üzere.
Hı hı.
Yıkılmayanlar da ağır hasarlı bir şekilde.
Hı hı.
Köylerde çok fazla yıkım yok ama şimdi merkezde yıkım yaşayan herkes daha sağlam evlerin olduğu ailelerin yanına döndüler. Aslında biz şu an sağlam bir ev görüyoruz, ihtiyaç yok gibi görüyoruz ama evin içerisinde beş aile var.
Hı hı.
Mesela ben kız kardeşimin evi sağlam. Biz oraya gittik. üç dört öğretmen arkadaşımızın ailesi de oradaydı. Sabah kahvaltıda bir koli yumurta haşlandı. <laughs> otuz kişi. Yani buna benzer durum. Bugün biz köyleri gezdik.
Hı hı.
Biraz daha kırsalda yardımlar yaptık. Biz dokuz eve gittik. dokuz evde sanırım otuz aile vardı. Yani herkes de tabii sağlam olan yerlere, biraz daha nispeten sağlam olan yerlere gittiği için insanlar şu an bir evin içerisinde üç dört aile, beş aile olabiliyor.
Oralara toplanıldı. Evet.
yirmi otuz kişi.
Evet.
Bu, dolayısıyla bu dağıttığımız gıdalar çok hani neticede evde otuz kişi yaşıyor. Bir koli yumurta bir kahvaltı gidiyor gibi.
Yani.
Kısıtlı şartlarda zaten insanlar beslenebiliyorlar.
Yani.
Dolayısıyla gıda desteğine hala ihtiyaç var.
Evet.
Ee, özellikle ısınma desteğine yakacak olabilir, elektrik ısıtıcı olabilir bu süreçten sonra.
Hı hı.
Çadır, elektrik çoğu yere verildi, evet.
Elektrik geldiği için bu da artık evet. Çünkü bugüne kadar hep yönlendirme e, tüplü ısıtıcılara yönelikti.
Tabii tabii yakıt ihtiyacı had safhada ben en son dört buçuk saat yakıt kuyruğu bekledim.
Hı hı.
Gece on bir buçuktan gece dörde kadar. on bir buçuktan dörde kadar.
Ama o sorun sanki çözüldü gibi şu anda.
Şu an yine epey çözüldü.
Hı hı.
Belli bir noktaya geldi tabii.
Evet, biz Kırıkhan'dan çıkınca hemen ilk istasyonda e, yakıt te- temini yaptık.
Doğru.
Hı hı.
Yakıt büyük oranda çözüldü. Belki biraz bir beş on dakika, yarım saat bekleme durumlarına kadar düştü ama ben dört buçuk saate kadar bekledim.
Sıra oluyor, evet.
İlk günlerde vardı. Şu an trafik açık olduğu için devlet artık biraz daha yerleşti, düzene oturttu.
Evet.
Yani şu an yakıtta çok ihtiyaç yok ama çadır, seyyar tuvalet, gıda mutlaka ve mutlaka çok önemli ve büyük ihtiyaç.
Görünen, görünen o ki bu yardımların dağıtılması ya da o insanların barındırılması süreci biraz uzayacak.
Uzayacak.
Bununla alakalı neler önerirsin, neler yapılmalı koordinasyon noktasında?
Evet, orada da şöyle söyleyeyim. Aslında bir önceki şundan bahsedeyim istersen. Çok fazla insan buraya yardıma geliyor. Allah razı olsun. Gerçekten çok fazla araba geliyor. İnsanlar kendi araçlarını dolduraraktan geliyorlar.
Evet.
Ama burada şöyle bir sorun var. Hala yakıtta çözülmüş olsa da yakıt sorunları var. Kalma, barınma sorunları var. Şu an hiçbir restoran, lokanta, çay ocağı bilmem ne açık bir yer yok.
Evet.
Alışveriş yapabileceğiniz bir yer yok. Az önce bahsettik, tuvalete bile gidebileceğiniz bir yer yok. Dolayısıyla burada evet paranız olsa da geçmiyor.
Paranın geçmediği bir yer.
Arkadaşlarımız Allah razı olsun arıyorlar. Para yatıran diyorlar. Abi diyorum yok ya, çekemeyim ya.
Parayı ne yapalım tabii, para yok yani.
Çekemeyeceğiz yani. Para var, harcayacağımız yer de yok zaten. Alabileceğimiz bir yer de yok. Ee, inşaat işçileri, demir kesme makinesidir, hiltidir. Bunlara çok ihtiyaç var.
Hı hı.
Elinden bu işler gelen arkadaşlar gelip burada enkazlarda çalışabilirler. Bunda bir sıkıntı bir şey yok. Ama onun dışında hani burada vakit geçirebilecek, geldiğinde rahatça hareketim dağıtayım.
Evet.
Şu an çok fazla dağıtım var.
Hı hı.
Ee, çok bunlar için insan gücüne gerek yok. Sadece enkazda çalışabilecek arkadaşlar olabilir.
O, o zaman böyle böyle noktalara teslim etmelerini mi öneririz?
Teslim noktası AFAD'ın olur, sivil toplum kuruluşlarının teslim noktaları olur. Böyle kurumsal çalışan sivil toplum kuruluşları olur. İşte AFAD olur, Kızılay olur, İHH olur, Beşir Derneği olur, Deniz Feneri olur.
Eyvallah.
Buna benzer dernekler üzerinden, tabii bütün sayamadığım diğer dernekler dahil kurumsal olan dernekler üzerinden olabilir tabii ki.
Evet. Ee, şimdi Ali Akıllı'ya teşekkür ediyorum. Bir diğer e, arkadaşımız Ali Okur'a dönüyorum. Ali Okur, Sakarya Gençlik Merkezi Müdürü. Ee, Sakarya Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün deprem yardım tırıyla birlikte bölgeye geldi ve burada çalışmalara katılıyor. Ali Bey siz?
Teşekkür ediyorum. Burada Sakarya'dan dostlarımızı görmek ayrı bir güzel güzel oldu.
Evet.
İşte Gençlik Yardım kurucunda Sakaryalı yardım yardımları bölgede ihtiyaç sahiplerine ulaştırma hedefimiz var. Gördüğümüz kadarıyla az önce de konuştuğumuz Türkoğlu merkezde bir yığılma var ama kırsalda bir dağılma var.
Hı hı.
Ama biz kırsala gitmeyi hedefliyoruz. O noktada şimdi indirilen tırlarımızı arabaları doldurup kırsalda ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız Allah izin verirse.
Eyvallah. Yolda herhangi bir aksilikle karşılaşıldı mı? Seyahat halinde, işte trafiğin dışında anormal bir durum oldu. Yok.
Anormal bir durum olmadı. Anormal bir durum olmadı. İlk gün e, yolların arızalı olduğu, e, kopuk olduğu duyuldu, duyduk. Fakat daha sonra e, telafi edildiğini duyduk ve biz e, olağanüstü bir durumla karşılaşmadık.
E, tabii e, artık bugün dördüncü, beşinci günü, beşinci günü e, çok fazla şey vardı.
Beşinci gün artık.
Sosyal medyada dezenformasyon vardı. E, bunlarla alakalı neler söylersin?
Ya şöyle söyleyeyim, yıkım, ben daha önce Elazığ depremine gittim. Arkadaşlarımız İzmir depremlerine gittiler. Biz buralarda da çalışmalar yaptık.
Hı hı.
Şimdi biz Elazığ depremine gittiğimizde üç mahallede beş altı tane binanın yıkıldı. Her bir binada üç yüz kadar görevli vardı.
Burada böl- bölge
Şimdi burada yıkılmayan bina yok. Hasar almayan bina yok. Buraya devletin de S T K'nın da yetişme ihtimali de yok. Bir enkaz bir haftadan az sürmüyor zaten. sekiz kat, altı kat, burası yüksek Sakarya gibi hani yatay bir kent değil.
hı hı.
on üç on dört kat, on beş kat. En şey sekiz dokuz kattan başlıyor apartmanlar burada zaten. Çok yüksek. Her bir apartmanda yirmi otuz kat, yirmi otuz katlı binalı şey otuz kırk elli altmış daireli binalar var.
Gördük, on dört on beş katlı binalar var, evet. Daireler var. Evet.
Dolayısıyla bir enkaz bir haftayı alabiliyor bir ekibin. E bir ekip bugün on on beş kişi çalışmış olsa bir enkazda binlerce enkaz var, bina var.
Bunun göz önüne alınması gerekiyor tabii.
Bunun yetişmesi mümkün değil bir. İkincisi biz canavliyle çıktık o gün sabahtan çok zor şartlarda kar tipi ve trafikte geldik. Ama sonrasında insanlar gün içerisinde gördükçe daha fazla insan gelmeye başladı. Bu sefer ne oldu?
Hı hı.
Trafik tıkandı. Yani yardım araçları gelemedi. Destek araçları gelemedi. Arama kurtarma araçları gelemedi. Resmi yetkililer de gelemedi.
Evet.
Kar, hava çok kötüydü. Kar, buz, yağmur. Hani hava ulaşımı da çok rahat değildi. Zarar gören havaalanları da vardı. Yani diğer gördüğüm depremler, yaptığımız çalışmalarla kıyasladığımızda burada hiçbir şekilde suçlanacak hiçbir durum yok. Şu an bunu konuşacak zaman da değil.
Eyvallah.
Herkes elini taşın altına koymalı.
Ben genel genel anlamda dezenformasyon bahsettim.
Tabii tabii şu an herkes dezenformasyon, o zaten onlarla ilgili söyledim sen.
Evet.
Eleştirimde haklısın sen eleştirimde.
Doğru doğru. Hı hı.
Bunun zamanı değil. Yani onu desteklemek adına söylüyorum.
Eyvallah.
Şu an sadece taşını, elini taşın altına koyanlardan Allah razı olsun.
Eyvallah.
Yani.
Peki e, tekrar birlikte olacağız. Şurada.